Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Audius platformundan bahsedeceğim. Audius platformu arkadaşlar bir müzik platformu, yani bildiğiniz Spotify gibi düşünebilirsiniz. Bu blockchain ağının üzerinde kurulmuş bir hani Spotify benzeri bir platform arkadaşlar. Bu platforma üye olacağız arkadaşlar. Üye olduktan sonra çeşitli görevler var. O görevleri yapacağız ve bizler buradan Audius token kazanacağız. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de bu siteye üye olacaksınız arkadaşlar. Bu kısma mail adresinizi yazacaksınız. Mail adresinizi yazdıktan sonra continue sekmesine tıklayacaksınız. Ve şöyle de bir dipnot geçmek istiyorum ki şu an Audius platformuna arkadaşlar bir hani ilgi çok. İlgi çok olduğu için arkadaşlar hani buradaki kayıt işlemini geç yapabilirsiniz. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Hemen arkadaşlar Audius'un hemen ana sayfasına şöyle bir giriş yapıp geçelim. Evet, şu an Audius'a giriş yaptık arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra önümüze bu ekran çıkıyor. Ve burada arkadaşlar şu kısımda Claim Reward bölümü var. Ya da şu şekilde göstereyim. Şu alan var. Bu alana tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an ben 3 tane Audius token kazanmışım arkadaşlar. Bunları nasıl kazanmışım? Birinci yöntem arkadaşlar. Burada her bir arkadaşınızı davet ettiğinizde arkadaşlar reward ödül olaraktan bir tane Audius token kazanıyorsunuz. Ve burada hemen üçüncü yani ikinci kısmı göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar 3 tane müzik yükleyeceksiniz. Müziği nasıl yükleyeceksiniz? Burada upload track yazar arkadaşlar. Buraya tıklarsınız. Buraya tıkladıktan sonra browse upload kısmına tıklarsınız arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada birinci müziğinizi yüklersiniz. Gerekli ayarlamalarınızı yaparsınız ve buradaki adımları bitirirsiniz arkadaşlar. Yani burada 3 tane müzik yükleyeceksiniz. 3 tane müzik yüklediğiniz zaman arkadaşlar burada Claim Your Reward sekmesine tıklayacaksınız. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar diğer göreve geliyoruz. Burada Your Invite Friends, yani burada 5 tane toplamda arkadaşlar 5 adet arkadaş davet edebiliyoruz. Ben şu an bir tane arkadaşımı davet ettim. Geriye kaldı 4 arkadaş. 5 tane arkadaş davet ettiğimiz zaman arkadaşlar bir tane Audius token kazanıyoruz. Ve bu kısma gelelim. Siz tabii ki illaki mobilden giriyorsunuz arkadaşlar. Mobilden girdiğiniz için siz bunu otomatikman claim yapacaksınız.
Veyahut da bilgisayar üzerinden giren arkadaşlarımız için buradaki QR kodu telefonunuzdaki QR okutucudan okuttuğunuzda size bir link verecek. O linkten Audius'un application'ını indireceksiniz. Application'ı indirdikten sonra oradan giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buradan da bir adet reward olarak bir Audius token kazanacaksınız. Bu link verified account, bu bizle ilgili değil. Tamamen bu Twitter'da mavi tikli account olanlar için geçerli. Hani bizlik bir sıkıntı yok. Burada da arkadaşlar listing break 7 day. Yani şunu söylüyor. 7 gün boyunca bir saniye de olsa 2 saniye de olsa şu trenddeki müziklerden bir tanesini dinlediğiniz zaman arkadaşlar 7 gün sonra sizlere reward ödül olarak bir tane Audius token veriyor. Hemen şöyle bir şey yapalım. Bir müzik bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada trendde müzikler var. Hemen şöyle bir ben bir dinleyip geleyim. Ondan sonra devam edelim. Çünkü telife girmesin. Evet arkadaşlar, bir iki saniyelik müziğimi dinledim geldim. Burası 1'di arkadaşlar. Şimdi 2 oldu. Dediğim gibi 7 gün boyunca burada müzik, bir iki saniyelik müzik dinlediğiniz zaman burada reward ödül olarak Audius token kazanıyorsunuz. Burayı da tamam yaptık. Şimdi arkadaşlar en önemli yere geldi. Buradan bir Audius kazanmak için. Burada arkadaşlar profilinizdeki buradaki yerleri arkadaşlar yapmalısınız. Bunları yaparsanız arkadaşlar bir adet Audius kazanacaksınız. Hemen bunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela profilinize geliyorsunuz. Profilinize geldikten sonra bu Edit Page kısmı var. Edit Page kısmına geliyorsunuz. Buraya About You kısmına ben Crypto ProTürk yazdım. Yer hani ülke olaraktan söylemiş Türkiye. Burada arkadaşlar Twitter adresimi yazdım. Instagram adresimi yazdım. Instagram fazla kullanmadığım için arkadaşlar hiç aklıma gelmiyor. Kusura bakmayın o yüzden. Ondan sonra arkadaşlar burada TikTok var. TikTok adresimi salladım. Burada web sitesi adresi istemiş. Web sitesi adresimi salladım. Buraya da arkadaşlar 5 yazdım. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar buradan change kısmından şu şekilde tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan upload dediğimiz zaman burada sizden bir profil resmi istiyor. Profil resminizi buraya koyuyorsunuz. Koyduktan sonra arkadaşlar burada change cover photo, buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da şöyle bir görsel ayarlıyorsunuz. Ya da eğer elinizde herhangi bir görsel yoksa arkadaşlar buradan search bölümüne basıyorsunuz.
Buradan otomatikman arkadaşlar herhangi bir arka plan ekliyorsunuz. Bu arka planları ekledikten sonra arkadaşlar buradan Save Change butonuna basıyorsunuz ve buradaki bölümlerinizi kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra hemen tekrar profil bölümüne gelelim. Burada eğer olmayan bir yer varsa arkadaşlar, hani mesela burada ne diyor? Favorite track playlist. Mesela burada track playlist istiyor bizden. Buradan mesela arkadaşlar hemen şöyle bir ana sayfaya gelmek gerekirse hemen şurayı şöyle bir yukarı çıkartalım. Şurayı kapatalım bir. Evet. Şöyle bir ana sayfaya gelelim. Mesela arkadaşlar burada şuraya kalbi almak arkadaşlar favori track listesidir. Mesela buradakilerine şöyle basıyoruz. Bunları favori track listemize alıyoruz. Bu görevleri yapıyorsunuz. Bu görevleri de yaptıktan sonra arkadaşlar hemen tekrar şöyle o kısma doğru aşağı iniyorum. Favori track kısmı da hani görev yapılmış oluyor. Report playlist. Hemen şöyle onu da göstereyim arkadaşlar sizlere. Report playlist. Hemen şuradan tekrar bir ana sayfaya gelelim. Report playlist. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar report playlist budur. Buna basıyorsunuz. Budur arkadaşlar. Birkaç tane videoyu report playlist yapıyorsunuz. Bunları da yaptıktan sonra tekrar uygulamaya gelelim arkadaşlar, göreve. Ondan sonra follow few public. Yani arkadaşlar burada çeşitli insanlar var. Oradaki birkaç insanı mesela atıyorum şu. Bu kişinin arkadaşlar takip ediyorsunuz. Follow. Birkaç arkadaş falan takip ediyorsunuz. Bunları da takip ettikten sonra hemen şöyle tekrar geri gelelim. Buralar tabi bizi ilgilendirmiyor. Buraları takip ettikten sonra arkadaşlar buradaki tüm görevleri yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar reward ödülünüz bir tane Audius token'i kazanıyorsunuz. Şimdi bu konu hakkında arkadaşlar claim konusu hakkında da şöyle bilgi vermek istiyorum. Mesela benim burada bir tane ödülüm var. 3 tane video yüklemişim. Burada şimdi claim reward diyorum. Arkadaşlar bazı claim reward'lar geç verebiliyor. Bu konu hakkında bilginiz olsun. İşte benim claim'imi vermedi, işte token'imi vermedi gibisinden lütfen videoların altına sorular yazmayın arkadaşlar. Çünkü sistemsel olarak bir sıkıntı var. Lütfen videomu izleyip arkadaşlar hani gerekli bilgileri alın. Hani videoyu sarıp sarıp hani ileri gitmeyin.
Buradaki konu ve bilgileri arkadaşlar öğrenin. Hani burada claim yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim claim'imi geç geç yapıyor. Ama buradaki claim'i arkadaşlar mutlaka alacağım. Mesela arkadaş davet ettiğinizde arkadaşlar burada complete yazar. Yani complete yazdığı zaman arkadaşlar buradaki görevi komple yaptınız. Yani aşağıdan claim reward bölümü gider. Ve buradaki token arkadaşlar buraya eklenmiş olur. Dediğim gibi arkadaşlar bu tokenlerinizi 5 tane yaptığınız zaman hemen şöyle sizlere çıkış işlemini de göstereyim. Burada Send Audio Token var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Buradaki Send Audio tokenlerinizi arkadaşlar. Mesela buraya geliyorum, 5 adet. 5 adet arkadaşlar çıkışımı yapıyorum. Ve hemen şöyle söylemem gerekirse hemen 2 dakika videoyu durdurayım. Evet, hemen şöyle tekrar. Arkadaşlar buradaki tokenler arkadaşlar Phantom cüzdan adresimize çekeceğiz. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Hemen şuraya yazayım. <clears throat> Cüzdanımız bir açılsın. Evet. Buradaki tokenler arkadaşlar Phantom cüzdan adresimize çekeceğiz. Mesela buradaki adresimi alıyorum arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorum. Çünkü Solana ağı üzerinden göndereceğiz arkadaşlar. Çünkü burada Solana yazıyor. Solana ağı üzerinden göndereceğiz. Phantom adresimi yazacağım arkadaşlar. Burada 5 adet olduğu zaman buradan Send Audio sekmesine tıklayıp arkadaşlar buradan çıkış işlemimi gerçekleştirebileceğim. Burada arkadaşlar dediğim gibi Solana adresine çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Hemen şöyle sayfayı kapatalım. Arkadaşlar bizler toplamda burada 9 tane Audius token kazanacağız. Buradaki görevleri yapınca toplamda 9 tane Audius token yapacağız. 9 tane nasıl oluyor? Hemen şöyle geleyim. Burada friend. Mesela burada da toplam 5 tane arkadaşınızı davet ederseniz toplamda 9 tane oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle Coin Market Cap'e baktığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Audius token şu an Türk lirasıyla 12.18 TL. Ve buraya arkadaşlar 9 tane Audius arkadaşlar toplamda 109 TL, yani 10 dolar gibisinden bir meblağ yapıyor. Belki 10 dolar bile değil. Ama 9 TL, hani 9 tanesi 108 TL gibisinden bir meblağ yapıyor. Gayet güzel bir arkadaşlar miktar. Çünkü hani çekilebilir bir miktar. Bunu bu işlemleri yaptığınız takdirde buradaki tokenleri çekebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi görevler bunlardan ibaret. Ama lütfen arkadaşlar videonun açıklama kısmına yok üye olamıyorum, yok işte mail adresimi kabul etmiyor gibisinden sorular yazmayın. Lütfen rica ediyorum. Ben burada çeşitli hani anlatımları sizlere yapıyorum, gösteriyorum. Sistem KYK yani kimlik doğrulama istemiyor. Bir de arkadaşlar bu KYK olayına takmış insanlar var. Normalde evet KYC diye yazılıyor. Ama ben Türkçe okunuş arkadaşlar KYK. Benim ne demek istediğimi siz gayet iyi anlayabiliyorsunuz KYK'dan. Hani bu KYK işlemi Audius platformunda yok arkadaşlar. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Videonun açıklama kısmında gereken linkleri arkadaşlar bırakacağım. Sizler de Audius platformuna üye olabilirsiniz. Buradaki görevleri yaparaktan da arkadaşlar sizler de Audius tokenlerinizi kazanabilirsiniz. Ve Solana cüzdan adreslerinize çekimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.